Merhaba gençler, Tek Blok Skyblock'a, modlu Tek Blok Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önüme de bakamıyorum, böyle C'ye basınca böyle oluyor, böyle yapınca falan filan çok zor oluyor modlardan dolayı. Şimdi en son nerede kalmıştık? Biraz bunlardan kıracaktık abi, şu an gece zaten. Bunlardan kıralım, şunun durabilitesi bayağı az. Bu birazdan kırılacak zaten, o yüzden demirim vardı değil mi? Bunu demirden yapayım arkadaşlar. Hatta demirden yapmıştım galiba, ben bunu kırılsın diye kullanıyordum zaten. Bir dakika, oo chest geldi, yapıştır. Aa chest'ten ilk önce içindekileri alacakmışız. Ondan sonra kıracakmışız. Ben direkt kırıyorum, gerçi öyle de geliyor, çok sorun değil de. Underground chest bak geliyor direkt gerçi onun içindekiler de. İçindekileri de direkt alıp öyle de kırabiliriz arkadaşlar. Şurada galiba bizim demirler pişiyordu. Aa, çok güzel abi. Oo, donanım edin gelişmesini direktmen. Şimdi şurada çubuklarımız mı vardı? Evet, burada çubuklarımız vardı. Şunları şöyle atıyoruz arkadaşlar. Bunları ben sonra düzelteceğim. Sonra düzelteceğim. Şimdilik kalsınlar. Underground chest'i de at abi. Karpuz dilimleri kalsın. Bunları yiyoruz. Bunlar kalsın. Demirlerden direkt bir şey yapalım. Direkt demirden bir tane balta, kazma, kurek. Bence çok başarılı. Bunu var ya çok tatlı yapabiliriz ya bu seriyi. Gider şey de yaparız. Bu köylülerden falan büyük kitaplarını da alırız. Oradan da bayağı bir şey olur. Yani çok güzel olabilir bu seri ya. Bayağı uzar böyle. Hayır sakın patlama orada. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu kaç vuruyor bu? 9 vuruyor. O neden o kadar vurduğum halde ölmedi? Ama olmadı ki ya. Ben <laughs> granit mi yapsam buranın da altını? Altını granit yapayım bari. Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Bak şu, ben onu patlatmayacaktım. Ha direkt üstüne geliyor. Ben onu patlatmayacaktım. Nasıl oldu patladı ben anlamadım ya. Neyse şurayı şöyle bir doldurayım. Bir tane de kılıç yapayım o zaman ben ya. Evet bir tane de kılıç yapayım çünkü bu olmuyor. 9 vuruyor gerçi doğru, 3 vuruşta tam adam gibi 3 kere vursak anca şey mantıklı. Doğru, ben biraz yanlış hesaplamışım. Balta çünkü şey yapmıyor. Gerçi demir balta biraz daha fazla vuruyordu değil mi? Yo 0.9 0.8, sadece saldırı hızı biraz yüksek. Üzdü beni şu an buranın patlaması ya. Neyse onu hallederiz. Ama bana şu an şey toprak çıkması gerekiyor. Yani toprak çıktı güzel. Bak yine geldi ya. Abi 4 vuruşta bak 4 vuruşta ölüyor. Ben bir tane kılıç yapacağım ya. Bir tane kılıç yapmak istiyorum ya. Kılıç lazım olacak galiba. Bunlar 4 vuruşta falan ölüyorlar. Bu da zor abi 4 vuruşta. Baltaya bir de yavaş ayarlayamıyorum onu. Geç ölüyorlar. O da hoş olmuyor. Devam edelim kırmaya. Bana şu anda tahta değil huş olur. Şu ya ileriyi geliştireceğim. Oraya hayvanları alacağım. Bu arada hiç hayvan gelmedi. İnşallah geliyordur. Yani geliyordur ya. İlerlerde gelir herhalde diye düşünüyorum. Bayağı şey kazdık. Ve onların hepsini çöpe aşağı attım gelmeyecekler diye ama. Gelecekler diye de. Gelmiyorsa evet bir tane daha geldi. Şimdi şöyle itelim kanka. Sen de git. Gerçi bunlar normal niye dönüşüyor zaten ya. Çok sorun olmaz. Şurayı yapacağım ama çiftlik yapacağım için alt tarafı farklı bir şeyden yapmak istiyorum. Onu da yapamıyorum. Çakıl olmaz zaten. Çakıl düşer. Toprak yapmak istiyorum. Toprak gelmiyor ya. Toprak gelsin biraz abi. Neden toprak gelmiyor? Toprağı nasıl getirtebilirim? Toprak getirtemem. Mecbur buradan toprak çıkacak. Yani chest'i ilk önce açıyoruz. Ondan sonra desene oğlum. Desene oğlum. Desene oğlum. Gördüm desene oğlum. Ya bakayım. Valla bayağı iyi doyuruyor. Şunlardan ben boya yapayım. Büyük ihtimalle bunlar boya yapımı için kullanılacak. Kırmızı boyaları da kullandık. Teroket falan yapmam gerekiyor kırmızı. Çünkü modları artık yavaştan geçmemiz lazım. Siz gidin bir. Bir şey söyleyeceğim. Niye geldiniz buraya? Gidin. Şu yan tarafı Neyden yapsam acaba ya? Heh, tamam şunlar çıksın ya. Biraz toprak ver. Dur bu seviyeyi de atlatalım bakalım. Diğer seviyede ne olacak bilmiyorum. Diğer seviyede ne geliyor hiç bilmiyorum. Bilgim yok. Gündüz olsa bu arada güzel olur ama. Toprak aynen ver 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 ver. Toprak ver. Güzel gidiyorduk be. Niye toprağı durdurdun? Topraktan giderdik biz ya. Zınk zınk zınk. Arkadaşlar çekilir misiniz? Bak. Bak çok ama çok dibime girdim. Bak çok dibime girme. Yanlışlıkla vuruyorum ondan sonra kaçıyorsunuz. Ya yapma. Yapma sen de, abartma olayı. Abi bir şey söyleyeceğim. Bunun her seferinde ben patlatacak mıyım böyle? Ha buraya bir şey yapıyorlardı lan. Dur onu şey yapayım bir dakika. Şöyle üstünü kapatıyorlardı değil mi? Üstünü tek blokla kapatıyorlardı galiba. Öyle bir şey yapıyorlardı yaratık çıkınca gelmemesi amacıyla mı? Öyle bir şeydi ama dur bakayım onu bir bulmam gerekiyor ya. Şöyle bir şey mi yapıyorlardı? Şöyle, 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 şöyle. Burayı böyle mi yapıyorlardı? Bir şey yapıyorlardı böyle de. Tam olarak hatırlayamadım ya. Böyle değildi lan, bir üstüydü. Çok altına oldu bu. Dur bakayım. Şöyle tek blok mu koyuyorlardı? Ona bakmam lazım ya. Şu an buranın böyle bir şey yapıyorlardı ama tam olarak ne yapıldığını hatırlayamadım ya. Şu an salladım ya. Ben çok bayağı salladım. Attım şu an yani. Kafadan at. Kalsın. Şunu kır. Şunu kır. Şunu kır. Böyle bir şeydi herhalde ya. Bakayım böyleydi herhalde ya, yanlış hatırlamıyorsam. Yaratık çıkınca işte orada kalacak direkt. Oradan vuracağım, kaçacağım, vuracağım, kaçacağım. Evet böyle değilmiş. <laughs> İneği de alamadık. Neyse inek orada biraz takılsın da. İnek gel bakayım. Gerçi böyle galiba. Çünkü inek gelince bunu aşağı atıp şöyle bir aşağı ittirip ondan sonra devam edeceğiz herhalde. Sanırım böyle ya. Bir farklı bir mantığı olabilir. Ona bir bakacağım videodan sonra arkadaşlar. Şu videoyu çekelim. Daha doğrusu şu bölümü bitirelim şöyle. Bu bölüm ne olacak bilmiyorum. Seviye atlatmaya çalışıyorum çünkü farklı bloklar gelecek galiba. Burayı kırdıkça abi. Farklı bir şey yok. Şu 50'ye 50 yazan ne onu bilmiyorum ama onu da öğrenmem lazım. Benim her şeyi öğrenmem lazım. Çok eksiğimiz var çok. Hiçbir şey bilmiyoruz neredeyse. Evet Creeper çıktı mesela. Şu an Creeper patlamıyor mesela. Evet mantıklı, güzel olmuş. Ya salladım ama tutmuş galiba. Creeper patlamadı en azından yani. Bunları da hep değiştiriyoruz böyle. Şu an elim şeyde böyle 1 2 3'te abi. 2 2 1 2 birikiyor da lan burada. Ha ne güzel. Vallahi iyiymiş ya böyle. Patlamıyor. Şuradan devam. 2 1 2 1 3. Bunda ne var? Oo ha, Beneficial Gift aynen böyleymiş demek ki. Dur şimdi. Biraz üzerimizi boşaltalım, bu kalsın. Şimdilik her şeyi atıyorum, ondan sonra düzelteceğim bu şeyleri falan. Aa buz gelmiş. Buzdan su yapabiliriz. İki tane sudan sınırsız su kaynağı yapabiliriz. Tamam. Buz kalsın abi. Su kaynağımızı, sınırsız su kaynağımızı ben bence şu köşeye yapabilirim ya. Hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Şuraya bir sınırsız su kaynağı çakalım arkadaşlar. Şimdi bir tane buzu şuraya, bir tane de buzu şuraya. Şimdi şunu şuraya koyup kırıyoruz. Şunu da şuraya koyup kırıyoruz. Evet, sınırsız su kaynağımız hazır. Başka bir şey yok sanırım. Şunu kıralım. Tamam. Aa süper. Tamam. Tam da bunu bekliyordum. Level geldi abi. Diğer levelde neler gelecek bilmiyorum. Saksımız var. Saksı ne işe yarıyor bilmiyorum. Sarı boya var. Boyaları bir yere koyayım mesela. Şu boyayı al. Örümcek gözü. Şu bir tane demir çıkmış. <laughs> Bir tane bayağı çıkmış. Çok çıkmasaymış daymış. Başka boya, kırmızı boyamız var bir tane de. 4 tane yanında da varmış. Tamam. Şu demiri şuraya sallıyorum. Evet ne diyor? Here is the open.
Oo, land cover. Oo, topraklara geçtik. Toprak. Bunları ama ipeksi dokunuşla almam gerekiyor galiba ama ipeksi dokunuş yok bende. Bunlar farklı bir yöntemle mi şey? Ha, kar şeyine geçtik. Biyomuna geçtik. Kar da yapılıyor galiba lan. Ha, kar da yapabilirim ha. Böyle değişik değişik biyomlar yapabilirim. Kar biyomuna geçtik mesela şu anda. Sol tarafı kar yapabilirim galiba. Şunlardan mesela şöyle kar bloğu oluyor 4 taneden. Çok iyi. 7. Bunlar havada kalıyor değil mi kar blokları? Ben bunu böyle böyle takılırım. Güzelmiş, tamam. Bir yerde böyle kardan yaparız. Soğuk hesabı. Karlı şey de var aslında. Şey gelseydi çok güzel olurdu. Kırılsın, sıkıntı yok. Kırıl kırıl kırıl. Tüm mal şeyleri kırıyoruz zaten. Devam devam. Biz bunu bayağı bir kazmam gerekiyor galiba bunlar böyle. Durability sesi de güzel abi. Ses yapıyor. Şu şeye bakacağım şimdi ya. Şu terakoit yapabiliyor muyum diye bakacağım da. Ha, onun için şey lazımdı. Kum lazımdı. Kum henüz hiç çıkmadı. Ne bu? Ne bu? Köpek. Köpek çık oradan köpek. Sen oraya çıkarsın köpek ya. Sığarsın sen buralara. Çık oradan. Evet. Helal olsun kardeşime be. Sana şimdi birazdan ne vereceğim biliyor musun? Bekle, ben sana kemik vereceğim. Evcilleşeceksin sen. Benim olacaksın. Şu küreği kırmaya çalışıyorum şu anda. Bak manyağa bak. Çılgın. Dur, iskelet falan çıkarsa saldırır bu iskeletlere. Şöyle yapalım. Şuradan kemik vardı. Şu kemikleri alayım. Gel oğlum, gel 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 gel. Çakır çakır. Ha, tek seferde yaptım. Çok güzel. Çakır dur, sen değil. Başka çakır var orada. Çakır da buradan hareketlendi. Oradan hareketler var. Buradan hareketler var. Şu karşı yapmak istiyorum. Baya bir... O ne lan? Bu ne lan? Tilki mi bu ne? Tilki ne? Tilki bir şey yiyordu ya. Dur, tilki ne yerdi? Çok saçma bir şey yiyordu ya. Ha, bunları nasıl alacağım? Bunları nasıl alacağım? İpeksi dokunuş falan vermedi değil mi bir şey? Yok, kitap falan çıkmadı. Örs yapamayız. Büyü masası büyü masası deri. Aslında bir dakika. Kitaplık. Büyü masası ha şeyim yok ki ya. Hiç. Obsidyen verseydi yok. Elmas da yok ki, bunu yapamam ben. Büyü kitabı zaten yapılmıyor. Tam şu an bunları mecbur kıracağız ya. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Şu bir kırılsaydı da. Şu bir kırılsın. Birkaç tane daha şey çıksın. Şu diğer tarafı geliştirip artık oraya alacağım hayvanları. Kırıl kırıl. Tamam, kırıldı. Aa, teroket geldi. 18 tane toprak. Şu toprakların hepsini alayım ben. Nerede abi? 24 tane de burada var. 42. Ya birazcık büyütürüm yine burayı ya. Çok şey yapma. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Gel şöyle. 5, 5 yapmışım herhalde ya. 1, 2, 3, 4, 5 yapmışım, tamam. Şöyle gel kardeşim. Düşmeyin aşağılara. Buranın etrafını zaten çitle kapatacağım ya. Şöyle gel sen de. Tamam. Düşeceğim diye çok korkuyorum. O yüzden baya böyle bir tedirgin hareket ediyorum. Evet, buranın etrafını hala henüz kapatamayız bu arada. Çünkü bitmedi. Tamam. Bunlar aşağı düşmüyorlar zaten kendileri. Bu neymiş? Bu ne? Teroket değil mi? Teroket. Ha, güzel. Teroket de çıkmaya başladı bak. Odun çıkıyor. Kırmızı teroket yapabilseydik aslında çok tatlı olurdu. Oo. Kar biyomu geldi. Bu da kar biyomunun. Aa, bana vurdu, bana vurdu, vurdu bana. Şuraya küreğim. Aa, kürek şeymiş lan. Kürek vardı bende. Allah Allah. Onu mu ben harcadım? Vay anasını. Bir tane daha alalım. Bu arada demir galiba çok verimli değil ya. Demiri böyle harcadık biz ama yanlış mı yaptık acaba? Neyse bakacağız. Ha, buradaymış demir küreğim, tamam. Ne oldu ya? Mouse'un sensitivity'si birden hızlandı. Acıkmışım, kimse söylemiyor. Gel bakayım buraya. Ver güveç.
Oğlum mantar göç ne tatlı doyuruyormuş ya. Şunu şuraya al kanka. Tamam. Şunu kıralım. Güzel. Bayağı kömür çıkıyor da. Abi bunları alamıyorum ama ya. Bak bunları da almak istiyorum ben ama alamıyorum. Ne çıktı abi? Tavşan ayağı, kemik tozu falan. Neyse. Tam çözemedim olayları. Teroket çıktı. Dırırın, dırırın, dırırın. Bu da kırılacak şimdi. Dırırın, dırırın. Hepsi kırılıyor abi tek tek zaten. Şimdi bu, ha bu ne? Tavşan mı? Karşıya ben hayvan bahçesi yapacaktım. Niye öyle oldu? Olmadı bak, yapamadım. Yapacağım lan. Bak şimdi ne yapıyorum. Huş odun da geldi. Şu huş odunların olduğu yeri biraz genişleteyim o zaman. Kırıl kırıl hadi kırıl. Çok ses yapıyorsun. Zınk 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 zınk. Topraklar gelsin. Hala kırılacak ha. Kırıldı sonunda. Lan ayı gelmiş. Kutup ayısı gelmiş. Ayı yemeye çalışıyor yalnız. Dur şimdi. Burayı ne yapacağız biliyor musunuz? Şunları al abi şöyle. Bunların hepsini tekrar bırakayım. Blokları bir yere bırakacağım bu arada da. Şimdi kalsın burada. Bayağı karışık şu anda çünkü. Çok düzeltemem şu anda. Huş 24 tane var. Ulan huş da 24 tane mi çıkmış hep topu ya? Ha 40 tane buradaymış, tamam. Şunları bir tek blok yap abi. Tamam, tek blok çaktık mı bunlara? Çaktık. Köpek orada duruyor. Şurayı bir bitireyim. Burası çok yarım yamalak kaldı. Öyle de uçmazsın yani. Düşecektim ya. Burayı böyle bitirelim. Ben buraları dediğim gibi canlı yayında büyük ihtimalle burayı bayağı bir adayı böyle ada haline getireceğim. Ondan sonra normal bir şekilde yapmaya başlayacağız. Modlara geçeceğiz de. Şu an yaşanabilecek bir alan yapmam gerekiyor. O yüzden biraz yavaş ilerliyoruz. Ama dediğim gibi ileriki bölümlerde bu sıkıcılık geçecek ve modlara artık saracağız. Modlara sarınca da tabii daha güzel şeyler çıkıyor ortaya. Daha renkli şeyler. Bunları yapıyorum şimdi. Hop hop. Bitti yalnız ya. Yetiştiremedim. Bayağı eksik kaldı. Burada bir tane kazma yapmamız gerekiyor ama bende demir kaldı mı lan? 3 tane demir kalmış. Güzel. Çıbıklar bende. Şu demirleri şuraya salla. Şu kömürler bayağı çıktı zannediyordum. Çok az çıkmış meğerse. Şuradan bir tane daha demir kazma yaptıktan sonra ilerleyebiliriz. Oo altın. Güzel. Woo. Bak şu anda demir kazmam olmasa bunları kazamayacaktım mesela. Başarılı. Acaba öyle patlar mıyız ya bir yerde? Çünkü şu anda demirlerin hepsini harcamış olsam mesela kazamayacaktım onları. Böyle patlayabileceğimiz bir yer çıkar mı acaba ortaya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Daşlar gelin bakayım daşlar. Diğer tarafı neyle büyütsem acaba? Diğer tarafta kar biyomu mu yapsam acaba ya? Bak şöyle yapabilirim aslında ben orayı. Karlar nerede abi? Kar bloklarım burada. 19 tane de az ama deneyelim. Bu düşüyor mu acaba? Düşmüyor, güzel. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buraya böyle kar biyomu tarzı yaparız. 1, 2, 3. Orada 3 yaptık değil mi? Her yere işte yapmaya çalışıyorum da 4 de yapmış olabilirim ya. 1, 2, 3, 4 yapmışım. Çünkü 3 tane de 3 tane küçük duruyor da. Şöyle şurayı 4. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada 2 tane çaktık mı? Evet. <laughs> Aşağı karlar süzülüyor. Dandik gundik bir şey oldu. Susun arkadaşlar. Sakin olun. Hepinize. Babanız burada abi. Sakin olun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, şu creeper patlama olayını da engelledik. Ayı sıkıştı ya.
Ay niye oraya sıkıştın sen ya? Neyse sıkıntı yok ya. Sıkıştı. Ölecek artık. Yapacak bir şey yok. Yani bir tık yanlış yapmış olabilirim ya. Bir tık ama çok değil. Neyse öldü işte ayda. Kurtulduk aydan da. Bir tanesi çıktı dışarı ama ya. O nasıl çıktı anlamadım. O direkt dışarıda spawn oldu herhalde. Alsın. Dın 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 dın. Yukarıdan mı geliyorlar acaba? Nasıl yapsak ki? Orayı kapatıp oraya... O olmaz ki. Ay her türlü sıkışır ya. Şükür çıkabildin yani. Bayağı da enerjisi var ya. Ölmüyor direkt. Yine gece oldu. Bu bölüm hiçbir şey yapamadık ya. Gençler nasıl ilerlemem gerekiyor? Bu şekilde değil mi? Ya yorumları da belirtirseniz sizin belirlediğiniz şekilde ilerleyelim diyorum da. Bir ev yapmam gerekiyor benim ya. Dın dırı dın dır. Tamam. Orası kar biyomu oldu. Sıkıntı yok aslında. Kar biyomuna geçtik. Etraf şey yapacağım. Beni kıracağım böyle ya. Yapacak başka bir şeyim yok benim. Şunu kafana vururum. Bir tane daha vururum. Böyle bir tane daha vururum ölürsün. Şov yapma bana. Oo, yay çıktı. Dayanıklılık 0 yay. Bu ne? Taş balta. Taş balta da kırılsın artık ama. Dur şimdi. Gençler bak siz çok ayak altındasınız ama ya. Sizi şöyle ileri doğru götürmek istiyorum ben. Gitmiyorsunuz da. Çık lan buradan. Git buradan tamam. Burayı boşaltın arkadaşlar. Burası şantiye alanı bak. Üzerinize bir şey düşer ölürsünüz falan. Sonra ben sorumluluk kabul etmiyorum bak. Ben sorumluluk kabul etmiyorum dediğim gibi. Dın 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 dın. Kar bloku. Alttan daha geldi. Tamam sıkıntı yok. Şuraları büyütürüz. Uyu düşüyordum düşüyordum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yes. Burası kar biyomu. Şurada jacuzzi tarzı bir sınırsız su kaynağımız oldu. Şurası yine... Aa, 20 tane toprak gelmiş. Çok iyi. Tamam, şu toprakları da biraz ilerletebiliriz. Burayı da ben genişletmek istiyorum çünkü. Hayvanları yavaştan buraya alacağız. Ama işte toprak çıkmıyor. Biraz daha fazla toprak çıkaydı. Şunlara var ya bir verimlilik tamiri bastım mı akarım ben. Şunların hepsine bir verimlilik tamiri basacağım abi. Köylü de geliyor galiba. Köylü de geliyordur büyük ihtimalle ya. Şöyle ben bunu böyle açık bırakıp gidebilirim. Yok gidemem. Şu otomatik değişme olsaydı çatır çutur yapardık da otomatik değişme yok ya. Çok zorlar bizi. O yüzden böyle elimizle bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Hop oba oba. En son işte ende gideceğiz. Burada da yapacak bir şey yok. Ama en son ende gitmeyiz burada çünkü buz şeyi var, ne güzel buz bloğu çıktı ya. Aa düştü lan. Tilkiden kaçıyor. Ha, Fox'tan kaçıyor. Dur kar toplarından şimdi buz, mavi buz diyor. Bunlar kalsın ya. Tavşan da var. Şunları da at. Dur şunları ver. Şunları at. Şu da kalsın. Tamam. Gençler bu şekilde gelişiyoruz. Ya yavaş yavaş böyle düzenli gelişmeye çalışıyorum. Dengesiz bir şekilde büyümek istemiyorum. Sonra değiştiriyoruz. Kırmak zorunda falan kalıyoruz. Şunları şuraya at. Güzel ışık verdi bunlar. Şuraya aslında bir şey. <laughs> Yatmış köpeğe bak ne güzel yatıyor. Şimdi şurada ne vardı abi? Kömür ve şeylerden meşale yapayım. Hatta fener yapacağım ya. Ne meşalesi? Fener yapmayayım ya. Fener yapmayayım. Az var çünkü şey. Şey az var abi. Gerek yok fenere ya. Fener bizi şu an çok bir şey yapmaz. Şöyle yapayım. Burayı her türlü kırmayacağız zaten. Dereren, dere, dere, dereren. Şuraları artık nasıl bir şey yapsam? Ha taştan yapacağım aynen. Aşağı düşme. Aşağı düşmeyin. Aşağı düşmeyin. Pardon biraz ittirdim reis, kusura bakma. Bayağı bir taş var zaten. Şöyle. Tamam. Şöyle. Tamam buraları taştan yapacağım ya. Hayır hayır. Abi olamaz. Taşları yeni almıştım. Aa.
Abi öldüm ya. Ya düştüm öldüm. Böyle bir saçmalık olamaz ya. <laughs> Görmedim. Her şeyim gitti ya. Gerçi hepsini bırakmıştım. Bir tek taşları almıştım. Sıçayım böyle. Ya ama ya. Oho taşlar gitti. Gençler şuradan da düştüm ya. Böyle bir salaklık olamaz ya. Buraları bir kapatayım ya. Ya şurayı kapatacaktım, düştüm ya. Orada bir kurtarır mıyım diye baktım ama kurtaramadım, yemedi ya. Sinir oldum bak ya. Şu an kendime sinir oldum ya. Salak gibi düşmezsin ya. Ama düştüm ben işte. Yapıyorum bazen böyle şeyler. Burayı böyle ne güzel kapatacaktım ben ya. <laughs> Olamaz. Bir tane crafting table verdi. Allah razı olsun. Bir tane daş kazma verdi. Allah razı olsun yani vallahi. Bunları da vermesen. Ya ne güzel demir şeylerim vardı benim ya. Demir set yapmış. Şu an sadece taşların gittiğini üzüldüm. Çünkü bayağı bir taş toplamıştım ben. Abi aşağı düştüm ya. Çok saçma oldu. Game Rule'da Keep Inventory'yi açmadım. Neyse. Ben oradan bayağı taş biriktirmiştim ya. Ben taşları da yanıma aldım şansa ya. Bak şimdi taş çıkmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Çıkıyormuş lan, tamam. Bayağı taş çıkıyor her yerde herhalde ya. Ya bir tık sinirlendim kendime ya. Bir kurtarır mıyım, bir game moda geçer miyim diye baktım ama geçemedim abi. Orada dedim geçsem yukarı çıkar şey yapardım ya. Neyse. Lan bırak. <laughs> Şeye, tilkiye koşuyordu ya. Dın dın dın. Güzel olmadı ya. Öldük. Neyse. Üzerimdekileri Allah'tan bırakmıştım da kurtardık bayağı bir şey. 11 taneden ne kadar çıkıyor acaba? Fazla çıkmıyor bunlardan galiba ya. Evet bak 11 taneden yarısı çıkıyor. Gerçi yok, tam çıkıyormuş. Bir tane şey yapıyor. Abi bir dakika, şey gibi bir şey vardı lan. Ne vardı? Keski miydi? Heh. Şöyle bir şey var. Bunu ben yapayım, taş kesiciyi. Buradan daha kolay yapılıyor galiba. Taş kesici yapacağım bir dakika. Ben bu taş kesiciyi hiç kullanmadım. Şimdi kullanayım abi. Bakayım nasıl bir şeymiş. Merak ettim. Dın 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 dın. Taş kesici yapayım bakayım nasıl bir şeymiş ya. Ver abi taş kesiciyi. Hop şuraya koyalım. Şimdi şunu şöyle koydum şimdilik. Bunu buraya atınca ooo bir şey yapmıyormuş ki. Direkt iki taneyi veriyormuş. Aynı hesap. Crafting'de de aynı hesaptı ya. Buraya böyle tekliyorum. Düşmeyin. Tamam. Şöyle biraz kıralım. Acaba sadece taştan mı oluyor? Dur bakayım biraz daha taş şey yapayım. Zaten geliyor taş. En azından şurayı kapatayım ya. Oo demir. Demir işimize yarar abi. Demir iş görür. Burayı kapatayım da düşüyorum geri zekalı gibi. Bende biraz var o. Sakarlık var bende abi. Düşmeyeyim. Onun için ayarlayalım. Şimdi aslında şöyle bir şey yapabiliriz ya. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan şunları çakıl yapıp hatta şurayı granit, bir dakika. Ha kaç köy yok, vazgeçtim, tamam kalsın. Daş kalsın, daş. 4 tane daşım var. Şöyle atıp ha direkt merdiven. Oo direkt merdiven yapılıyor. O güzel. Merdiven normalde mesela daha zor oluyor. Direkt buradan yapılıyormuş demek ki. Tamam güzel. Bir tane bir tane veriyorsa çok iyi. Taşları kazsam aşağı mı düşecekler? <laughs> Oğlum niye aşağı düşüyoruz ya? Kömür, daş, andezit geliyor ya. Taş gelse şurayı bir kapatsam kaç tane kaldı ki? 1, 2, 3, 4. Birkaç tane daha taş bulsam okeydir ya. Çık hadi taş taş. Çık diyorsunuz, çıkıyor arkadaşlar. Oo bayağı çıktı. O gündüz de oldu bu arada. Ne atlıyor lan? Bir şey atlıyor. Tavşan hep atlıyor ya. Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Büyük ihtimalle şu an şeyi de hallettik diye düşünüyorum. 8 tane gel buraya. Şuradan düştüm az önce ya. Böyle bir kazmalık olamaz ya. Reis oradan bir çıksana ya. Şöyle geç.
Teşekkür ederim. Şuraya alacağız sizi de. Ne zaman alacağız bilmiyorum. 18 tane daha gelmiş. Şurayı büyütelim. Böyle abi, bunun olayı bu. Böyle yavaş yavaş bula bula büyüteceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Üstüne de koymazsın be. 10 numara, tamam. Şöyle. Okey. Tamam ya, böyle işte abi. Burası biraz şekilsiz olmuş olabilir. Şurası var. Bu üst taraf var. Buraları genişleteceğiz. Burası çok dar oldu. Üst tarafları genişletip buralara ilerleyeceğiz. Yavaş ilerliyoruz biraz. Hızlanacağız arkadaşlar. Ama bu bölümde bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da halen abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.